Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber doğrusal denklemler ve eşitsizlikler konusunun test 4'ü ile karşınızdayım. İlk sorumuzla başlayalım. Birbirine özdeş olan peynir paketleri ve birbirine özdeş olan süt paketlerinin 60 santim uzunluğundaki raflara dizilişi şekilde gösterilmiştir. Birinci rafta 15 santimlik, ikinci rafta 10 santimlik boşluk kaldığına göre üçüncü raftaki boşluk kaç santimetredir? Şimdi baktığımız zaman 3 tane süt, sütün bir tanesinin şu uzunluğuna ben S dersem toplam 3S yapar. Peynire de P dersem P yapar. Peki buranın uzunluğu ne kadar? 45 santim değil mi? O zaman aşağı indiğim zaman denklemimizi yazalım. 3 tane süt artı P'nin ben 45'e eşit olduğunu görüyorum. Devamında ise bir tane süt paketiyle <clears throat> rengimi değiştireyim. Bir tane süt paketim ile iki peynir paketimin toplamının burası eğer 10 santimse tamamı 60 olduğundan 50 olduğunu buluyorum. Yani S artı 2P'nin de 50 olduğunu buluyorum. Devamında ben aşağıdaki ifademi değil de yukarıdaki ifademi kalemimin rengini bir daha değiştireyim. Eksi 1 ile çarparsam ya da eksi 2 ile çarparsam 2P'leri göndermek için sonuç olarak eksi 6S eksi 2P eşittir eksi 90 yapmakta. Daha sonra S artı 2P'nin de 50'ye eşit olduğunu görüyorum. Buradan bunları da toplarsam eğer eksi 5S'nin eksi 40'a eşit olduğunu, S'nin ise 8'e eşit olduğunu görüyorum. S 8 ise burada yerine yazdığım zaman 8 artı 2P'nin 50'ye eşit olduğunu, 2P'nin 42'ye eşit olduğunu, peynir paketinin ise 21'e eşit olduğunu görüyorum. Baktığımız zaman 21 peynir paketimin uzunluğu ise buranın uzunluğu ise 60 eksi 21'den sonucu 39 olarak D seçeneğini bulmuş oluyoruz. Devam edelim. AX artı BY 9'a eşitmiş. AX eksi BY ise 3'e eşitmiş. Denklem sistemini sağlayan x, y sıralı ikilisi 3,1 olduğuna göre AB kaçtır? Şimdi baktığımız zaman ben bu denklemlerde x yerine 3, y yerine 1 yazdığım zaman denklemler sağlıyormuş. Yani 3 tane A artı B eşittir 9'a, 3 tane A eksi B ise 3'e eşitmiş. Taraf tarafa toplarsam hiçbir şey yapmadan direkt 6 tane A'yı 12'ye eşit, A'yı da 2'ye eşit olarak bulmaktayım. Eğer A 2'ye eşitse yukarıdaki denklemde yazarsam 6 artı B 9'a eşitmiş. B de buradan 3'e eşit olarak çıkmakta. A artı B de buradan bize 5 olarak gelmektedir. Cevap buradan C seçeneğidir.
Üçüncü sorudayız. Doğrusal bir yol boyunca şekildeki gibi 6 tane fidan dikilmiştir. Bu fidanlar arasındaki ilk 3 aralığın her biri x metre, son 2 aralığın her biri ise y metredir. X sayısı y sayısının 2 fazlası ve ikinci fidan ile 5. fidan arasındaki aralığın uzunlukları toplamı 22 cm olduğuna göre x sayısı kaçtır? Şimdi eğer burası y birimse x'lerim benim y'nin 2 fazlasına, yani y artı 2'ye eşitmiş. Yani bunlar y artı 2 birimmiş. Daha sonra 5. fidan, ikinci fidan ile 5. fidan arasındaki aralıkların uzunluğunun toplamı, yani şuradan şuraya kadar toplamım kaç oluyor? 3y artı 4. Bunun toplamı ise 22'ye eşitmiş. Yani hocam 3y artı 4'ün 22'ye eşit olması demek. 3y'nin 18'e eşit olması demektir. Y'nin ise 6'ya eşit olması demektir. Buradan y'yi 6 bulursak x de y'nin 2 fazlası olduğundan sonucu 8 olarak bulmuş olmaktayız. Yani x eşittir y artı 2 idi. Y yerine 6 yazarsam x eşittir 8 olur. Cevap buradan D çıkmaktadır. Dördüncü sorudayız. Hemen bir kalem değiştirelim. Bozuk bir baskül üzerindeki bir kütle gerçek kütlesinden 2 kilograma kadar daha fazla veya 5 kilograma kadar daha az ölçebilmektedir. Bu baskülün 40 kilogram gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi x kilogramdır. Buna göre x'in değer aralığı en geniş aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımız zaman baskül bana 70'i gösteriyorsa eğer, şuraya yazalım. 70'i gösteriyorsa baskül bana ya 5 kilogram daha az gösteriyormuş ya da 2 kilogram daha fazla gösteriyormuş. Yani ben 70'ten demek ki 5 fazla olabilirim. 5 az gösterdiği için, 2 kilogram daha fazla gösterdiği için de 68 olabilirim. Buradan benim değer aralığım 68 ile 75 arasında olacaktır. Cevabı C olarak bulmaktayız. Test 5'teyiz. Bir mağazada bir günde satılan pantolon ve gömlek sayısı ve birer adetlerinin fiyatları aşağıda tabloda verilmiştir. Bu mağazada bu ürünlerin satışından toplam 12.000 TL'den az gelir elde edildiğine göre satılan gömlek sayısı en fazla kaçtır? Öncelikle 20 tane pantolon satıldığı için ben 20 çarpı 240'tan 24 ile 2'yi çarpsam 48 yapar. 2 de 0 eklersem toplam 4800 TL satıldığını buluyorum. Daha sonra gömlekten x çarpı 180'den 180x'lik bir satış yaptığımızı görüyorum. Daha sonra bunların toplamının 4800 artı 180x'in 12.000'den az olduğunu gördüğüm için böyle bir eşitsizlik yazıyorum.
4800'ü karşıya yollarsam 180x küçüktür. Kaç olur? 4800, 4000 çıkarırsam 8000 yapar. 8000'den de 800 çıkarırsam 7200 yapmakta. Daha sonra ben buradan bir 0, buradan bir 0 gönderirsem ve 18'e bölersem 720'yi x eşit küçüktür 40 mı yapmakta? 72 bir 0 eklersem aynen. Yani x'im 40'tan küçükmüş. Daha sonra en fazla ne kadar gömlek sattığımızı sorduğu için buradan 40'tan küçük en büyük sayı olan 39'u alırım. Cevabım B olarak karşımıza gelmektedir. İkinci sorudayız. <clears throat> Uzunluğu 800 metre olan doğrusal bir koşu parkurunda A noktasından başlayıp parkur boyunca koşarak B noktasına ulaştıktan sonra A noktasına geri dönmek bir tur sayılmaktadır. Bu parkurun ikinci turu koşan Efe bu turu tamamlamadan durduğunda A noktasına olan 10 metreden uzaklığı 10 metreden fazladır. Efe bu parkurdaki toplam x metre koştuğuna göre x'in alabileceği değerler aşağıdakilerden hangisi olarak doğru gösterilmiştir diye sormuş. Şimdi ilk turumda ben 800 gittim. Değil mi? 800 geri geldim. Toplam 1600 mesafe oldu. Ardından ben ne demişti bana? A noktasına geri dönmek bir tur sayılmaktaydı. İkinci tura koşmaya başlayan Efe A noktasına uzaklığını 10 metreden fazla olarak görmüş. Yani A metre, yani 10 metre koşmuş olabiliriz. Yani ben ya 1610 metre koşmuşumdur ya da ben 800 gitmişimdir. Daha sonra geri 790'da durmuşumdur. Yani burada baktığımız zaman aslında toplam 1600'e ben 800 artı 790 daha ekleyerek Efe'nin yine A noktasına olan uzaklığını 10 metreden fazla olarak bulabilirim. Buradan topladığımız zaman 2400 ne yapar burası? 16.000, 32.000, bir 10 çıkarırsam 3190 olarak bulmuş olurum. Peki 3190'ı ben sayacak mıyım burada? Saymayacağım. Çünkü saydığım zaman 10 metreden az değil, tam 10 metrelik mesafem kalmış olur. Eğer ben bir tur atmadan sadece 10 metre gitseydim de 1610 metre bulacaktım. Peki bunu sayacak mıyım? Saymayacağım. Çünkü sayarsam eğer bu sefer 1610 metre tam 10 metre uzak olduğu için 10 metreden daha <clears throat> fazla bir mesafe kaldığını söyleyemem. O yüzden şıklara baktığımız zaman sonucu direkt A seçeneği olarak bulmaktayız. Yani burası da 1610 metre. Test 6'dayız. Milli uçuş uçaklarımızdan Hürkuş, Hürjet ve Anka bir teknoloji fuarında gösteri uçuşu yapacaklardır. Bu uçuşta uçaklar yere dik olan bir D doğrusu üzerinde A, B ve C noktalarından yere paralel olarak geçeceklerdir. Tamamdır. Hürkuş yerden 160 metre yüksekteymiş. Yani şurası 160 metreymiş.
Hürjet de yerden 65 metre yukarıdaymış. Yani burası 65'miş. A noktasından Anka ise A ile B arasında bulunan C noktasında aynı andan geçeceklermiş. C noktasının A ve B noktalarının her birine uzaklığı en az 35 cm olacakmış. Yani demek ki Ankam en az 35 santim Hürjetimin üstünde, Ankam en az yine Hürkuşumun 35 santim altında olması lazım. O zaman ben 160'tan 35 çıkarırsam bu noktayı 125 metre olarak bulurum. Aynı şekilde burası 35 metre. Şu aralığım eğer 35 metre ise 35 eklersem 70, 100 metre. Yani şurayı da 100 metre olarak bulurum. Yani Ankam'ın aralığı 100 metre ile 125 metre arasında olduğundan cevabı A seçeneği olarak bulmaktayım. Test 7'deyiz. Bir fabrikanın 3 farklı ürün bandında paketlenen ürün sayıları ve bu ürünlerin paketlenme süresi aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu 3 bandın her birinde 1 dakikada paketlenen ürün sayısı bir doğal sayıya eşit ve toplamları 13'ten azdır. Şimdi baktığımız zaman K bandında 15 tane ürünü 3 dakikada paketlersek toplam 5 paket. L bandında ise 16 tane ürünü 4 dakikada paketlersek toplam 4 paket olduğunu buluruz. M bandında ise x adet ürünü x bölü 6 adet paketleme sayısı olarak bulabiliriz. Daha sonra bana demiş ki bunların hepsinin bir doğal sayı olması lazım paketlemelerin ve toplamlarının ise 13'ten az olmasını söylemiş. Buradan 5 artı 4 artı x bölü 6 küçüktür 13 yaparız. 9 artı x bölü 6 küçüktür 9'dan, pardon 13'ten. X bölü 6 küçüktür 4 yapar. Daha sonra x küçüktür 24 yapmaktadır. X'in alabileceği en büyük değer kaçtır diye sorduğu zaman x'in buradan 23 ya da 22 olduğunu düşünebilirsiniz. Lakin 22 yerine yazarsak 22 bölü 6 tam sayı olmayacağından 6'nın katı ve 24'e en yakın sayıyı düşündüğümüz zaman 24'ü alamayacağımız için cevabı 18 yani C seçeneği olarak bulmaktayız. <clears throat> Aşağıdaki yakıt göstergelerinde ibrenin ucu 0'ı gösterdiğinde yakıt deposunun tamamının boş olduğu, 1'i gösterdiğinde tamamının dolu olduğu ve 0 ile 1 arasında eşitlik aralıklarla konulan çizgilerin herhangi birini gösterdiğinde ise kaçta kaçının dolu olduğu anlaşılmaktadır. Deposu 48 litre yakıt alabilen bir aracın başlangıçta deposunda 30 litre yakıt bulunmaktadır. Bu araç x litre yakıt tükettikten sonra yakıt göstergesindeki ibrenin ucu 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında bir değeri göstermektedir. Buna göre aracın tükettiği yakıt miktarı litre cinsinden gösteren eşitsizlik aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi baktığımız zaman depom eğer benim 48 ise 48 depomsa ben 30 bölü 48 yaparak depomda ne kadar benzin kaldığını görebilirim. Pardon, depomda ne kadar benzin kaldığını mı yoksa kullandığım benzin mi gösteriyordu? Tamam, baş tamam. Dolu benzin fiyatını gösterdiği için ben direkt depoda bulunan miktarı deponun tamamına böldüğüm zaman oranımı bulurum. Bunları da eğer ben 6 ile sadeleştirirsem yukarısı 5 yapar, aşağısı ise 8 yapar. Yani 5 bölü 8'lik kısmım dolu. Burada baktığımız zaman şurayı 2 ile genişletirsem eğer burası 6 bölü 8 yapacağından aslında benim ibrem en başta 5 bölü 8 6 bölü 8'den biraz daha küçük olduğu için şöyle bir noktada olması lazım. İbrem böyle bir noktada. Devamında ise x litre yakıt harcadığım zaman benim yeni ibrem nereye gitmekteymiş? 1 bölü 4 ile 1 bölü 2 arasında bir yere gitmekteymiş. Peki 1 bölü 2 ile 1 bölü 4 deponun kaçta kaçına eşitmiş? Ben şimdi depoda harcadığım miktara x dersem ve x ifadesi de, daha doğrusu x demeyeyim, depoda kalan değerime eğer ben k dersem k bölü 48'in 1 bölü 2 ile, hatta biraz daha iyi yazalım. Yer açılsın. K bölü 48 ifademin 1 bölü 2 ile 1 bölü 4 arasında olması gerektiğini görürüm. Buradan 48 ile taban paydalarımı eşitlemem gerekirse burayı 24 ile çarpmam, burayı ise 12 ile çarpmam gerekir. Buradan 12 bölü 48 küçüktür K bölü 48, o da küçüktür 24 bölü 48 bulurum. Yani K ifademi farklı bir renkle yazarsam eğer 12 ile 24 arasında görmekteyim. O zaman baktığımız zaman benim depomda 12 ile 24 arasında bir değer kalabilmesi için ve depomda benim 6 bölü 8'lik yani 30 litrelik bir hacim bulunduğu için, hacimden kastım da kalan yakıt miktarıydı. Eğer 24 kullanırsam depomda 6 kalacaktır. Maksimum kullanabileceğim yakıt miktarıydı. Eğer depomda 30 vardı, 12 kullanırsam 18 kalacaktır. Depomda ise bize neyi soruyordu? Kullandığım miktarı sorduğu için kullandığım miktar 6 ile 18 arasında olacaktır. Cevabı da buradan D seçeneği olarak bulmaktayız.
Test 8'e baktığımız zaman tek soruymuş. <clears throat> Uzun kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Kısa kenarların uzunlukları 20 santim ve 8 santim olan dikdörtgen şeklindeki iki karton şekil 1'de verilmiştir. Bu kartonlar şekil 2'deki gibi uzun kenarları paralel olacak ve sarı karton altta kalacak biçimde üst üste yerleştirildiğinde mavi dikdörtgenin uzun kenarı sarı dikdörtgeni iki eş parçaya ayırmaktadır. Demiş ki mavi dikdörtgenin uzun kenarı sarı dikdörtgenin tamamdır. İki eş parçaya ayrılmakta ve eş parçalardan biri mavi dikdörtgenin altında kalmaktadır. Kartonlar şekil 2'deki gibi konumlandayken sarı dikdörtgenin sabit kalmak üzere mavi dikdörtgenin sarı dikdörtgenin üzerine aşağıya doğru, bir daha okumak istiyorum. Kartonlar şekil 2'deki gibi konumdayken sarı dikdörtgenin sabit kalmak üzere mavi dikdörtgenin sarı dikdörtgenin üzerinde aşağıya doğru 2 santim hareket ettirdiğinde sarı dikdörtgenin tamamı mavi dikdörtgenin altında kalmaktadır. Buna göre x'in alabileceği değerleri aşağıdaki cinsinden hangisi olarak gösterebiliriz? Şimdi bu konumdayken ben, değişik bir soru. Ben bu konumdayken şuramın içerisinde mavimin alt kısmında 4 santimlik bir sarı dikdörtgenim kalmış oluyor. Ben burayı şöyle sarıya boyarsam eğer, bu arkada kalan sarı dikdörtgenimin tamamı. Ben maviyi 4 santim daha çekersem eğer aşağıya doğru sarının tamamı yok oluyor. Şurada kalan mavimin tamamı 20 olduğundan ve burası da 4 olduğundan buraya kalan 16 santimetrenin ise tamamını çektiğimde yine sarının tamamı yok olmakta. Yani ben buradan bu mavi dikdörtgenimi 4 santimde çeksem, 16 santimde çeksem sarı dikdörtgenim yok olmaktadır. Yani ben buradan aslında eşitsizliğimi 4 ile 16 arasında bulmaktayım. Düşündüğümüz zaman zaten 16'dan biraz daha fazla çekersem, 17 çekersem sarının bir kısmı artık yukarıda gözükeceği için, yani şurası eğer mavi ise ben bunu 17 aşağı çekersem sarımın 1 santimlik kısmının görüneceğini düşünebiliriz. Buradan da sonucu A seçeneği olarak bulmuş olmaktayız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Test 9 ile sonradan görüşmek üzere. Hoşça kalın.